Çoğu kullandığımız ilaçlar.
Yok yok şey.
Var mı bir psikiyatri ilacı içinde?
Hayır hayır yok. Hayır, arada antibiyotik almış, kas gevşetici almış.
Heh, kas gevşetici almıştı ağrıyınca süren.
Ee, kas ağrıları vardı, alerjileri vardı ee, muhtemelen.
Antibiyotik.
Antibiyotikleri var, ağrı kesicileri var, ateş düşürücüsü var.
Yani hiçbir ilaç falan da kullanmamış annen öyle bir şey.
Zaten ben psikiyatri ilacı içiyor demedim ki.
İçmemiş, hiç öyle bir ilaç içmemiş. Yani
Hayır içiyor demedim zaten psikiyatri ilacı. Ben psikiyatriye götürecektim dedim.
Evet ama randevun çıkmıyor işte hastaneden.
O, onda da dayımın eşi aldı. Yanında dayım da vardı. Nasıl çıkmaz
Anladım.
Ama bakın ben
ya?
Ne bileyim.
size bir şey söyleyeyim mi? Özür dilerim. Ee, eğer bir ası teşebbüsünde bulunduysa acil bir psikiyatrik durumdur o.
Çok soğuk.
Götürecektim işte, aldım randevuyu.
O randevu falan beklemez.
Dayımın dayımın eşi aldı psikiyatriden, çıkması lazım bak.
Ya iyi de senin söylediğine göre annen ne kadar zaman evvel kendini asmaya kalktı?
İşte Ekim aylarında.
Ha?
Ekim.
Randevu falan beklemez o çünkü.
E, Temmuz ayında olmadı mı bu kaza?
Al.
Hani elini kesme kazası.
Temmuz'da son
Tamam, Ağustos, Eylül, Ekim'de mi kendisini asmaya kalktı?
Ekim'de daha çok değişmeye başladı işte. Ben de Ekim'de aldık. Gülsüm Enver dayımın eşi aldı.
Bakın ben size bir şey söyleyeyim mi?
Aldık. Bunda çıkması lazım.
Münir, Münire Hanım.
Ya çıkım, çıkmamamı gibi imkanı olmaması lazım çünkü aldık.
Münire Hanım.
Evet.
Şimdi böyle bir intihar teşebbüsü, ciddi bir teşebbüs varsa hiç beklemeden herhangi bir hastaneye kesinlikle götürülmelidir. Hiç beklemeden. Çünkü intihar teşebbüsü ölüm demek.
Ama aldık doktor bey, randevu aldım.
Bakın randevu almayacaksın. Randevu almak yanlış. Doğrudan doğruya götüreceksin.
E, randevusu sistemde olmuyormuş zaten.
Acile.
İlla randevu alınacakmış.
Çok soğuk. <coughs> Peki.
acil durum olarak kabul edilir. Ee, ona hocam söylüyor.
Şimdi iki kişiden bahsetmiştik. Biri İlhan, biri Orhan. Orhan Bey telefon attığımızda. Orhan Bey günaydın.
Günaydın efendim.
Hoş geldiniz yanımıza.
Hoş bulduk.
Şimdi ee, siz gece yarısı arayan kişisiniz.
Evet.
Şöyle demişsiniz, yirmi iki on beş sularında, sularında aradım.
Evet.
Kırmızı geceliğin yakışmış dedim. Görüntülü konuşuyorduk.
Hayır, a, a, altında kırmızı bir eşofman vardı. O yakışmış. Yani normal ne diyorsun, iyi misin konuştuk. Ondan sonra kırmızı gecelen yakışmış konuştum. Görü WhatsApp üzerinden görüntülü konuşmuştuk. Ondan sonra pandemiden konuştuk.
Görüntülü konuştunuz. Hı hı. Sonra annesinin geldiğini söyleyerek kapattı demişsiniz.
En son. Hayır, annesinin geldiğini söylemedim. Annemin yanına gideceğim dedi, kapattı.
Kapattı. Siz hep böyle gece mi ararsınız Münire'yi?
Ya genelde o on gibi bir tane arardım yani.
Efendim?
on on buçuk gibi. Her zaman değil de tabii.
on on buçuk gibi arardınız.
Evden, evden, pardon, evden mi ararsınız?
Hayır, kendi telefonumla.
Hayır, hayır. O kendi telefonunuzdan, eşiniz, çocuklarınızın olduğu yerden mi ararsınız?
Hayır efendim, arabadayken arabada aradım.
Dışarıda.
Kahveye gidiyorsunuz. Kahveler onda kapanıyor ondan sonra herhalde.
Evet.
Evet. Şimdi artık şeyden sonra hangi?
Polise de ifademi öyle verdim efendim zaten.
Anladım. Peki ee, köy diyor ki eve gelip gidenler var. Siz de onlardan biriymişsiniz.
Ben evine hiç girmedim, avlusuna dahi adım atmadım yani, bilmiyorum.
O mu dışarı çıkıyordu?
Evet, o dışarı çıkıyordu efendim.
Tam nerede bu aman çıkıyordu? Birisi almıyor mu onu evinin oradan?
E, dışarı çıkıyordu, arabaya biniyorduk, araba, arabaylaydık yani.
Tamam ama siz arabayla o zaman evin önüne geliyordunuz işte.
Tabii evin önüne geliyordum. Avlusuna girmedim yani, evine girmedim hiç.
Hiç girmediniz. Peki annesi biliyor muydu?
Hayır.
Yani annesinden gizli.
Bana, de, bana, bana dediği annem bilmiyor diyordu.
Anladım. Peki siz annesi görünce bir sıkıntı yaşanacağını hiç düşündünüz mü? Siz aynı köyde mi yaşıyorsunuz?
Aynı köyde yaşıyoruz.
Aynı köyde. Yani hani bunun dedikoduları da çıkmış. Herkes de biliyor. Siz bunun hiç tedirginliğini yaşamadınız mı? Hani annesi de görürse ne yapar?
Yani köyün duyduğunu gerçekten bilmiyordum. Ben, benim konuştuğumu kimse bilmiyordu.
Siz öyle sanıyordunuz herhalde. Ben bile bildiğime göre.
Ha, biz öyle sanıyorduk.
Efendim?
Evet, ben öyle sanıyordum.
Siz öyle sanıyordunuz. Çünkü siz oraya aslında araçla geldiğinizde içeri girdim girmedim falan diyorsunuz ama aslında bunlar da köylü tarafından takip edilen şeyler.
Ya ben işte saat o on çeyrek, on buçuk gibi arabaya biniyorduk. Yarım saat, kırk beş dakika sonra evine bırakıyorduk.
Anladım.
Konuşuyorduk, şey yapıyorduk.
Peki o gün gidip aldınız mı?
Hayır efendim.
Yani köyde görülme durumu, aman köylüler görür.
Var mı şahidiniz?
Şahidim derken efendim?
Şimdi pardon yani şimdi siz diyorsunuz ki ben o onda arıyordum sonradan da o çıkıyordu kırk beş dakika bir saat sonra geri bırakıyordum.
Köylüler görür bunu, farkına varır diye bir endişeniz olmadı mı?
O gün peki e, almadıysanız kiminle beraberdiniz?
Evet.
Yani şahidiniz var mı?
Yani telefonla görüştükten sonra eve geldim.
A T V kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.